Merhaba çocuklar. Bugün bir hikaye bakmaya ne dersiniz? Bakın, size güzel bir hikaye seçtim. Hikayemizin adı Yasemin ve Karbeyaz. Hikayemizde bir kız var. Kızın adı Yasemin. Bakın, bu Yasemin. Bu babası. Bu annesi. Bu da köpeği. Babası bakın bir çanta getirmiş. Çantanın içinden bir şeyler çıkartmış. Bir tane de elinde biberon var. Acaba bu biberonu kime getirmiş? Bilmiyorum. Bakalım. Bakın, bir kuzu. Yasemin biberonla kuzuya süt içiriyor. Bu Yasemin'in kuzusu. Babası Yasemin'e süt getirmiş. Yasemin sütü biberona koymuş. Kuzuya içiriyor. Kuzu süt içiyor. Kuzu sütünü içtikten sonra ne yapıyor? Bakalım. Aa, kuzu sütünü içtikten sonra uyumuş. Bakın, onun bir sepeti var. Senin yatağın var. Kuzunun sepeti var. Kuzu sepetin içinde uyuyor. Yasemin şşş yapmış. Bakın, köpek ses çıkarmıyor. Köpek kuzuya bakıyor. Kuzu uyuyor. Hikayemiz bitti. Sen de süt içiyor musun? Evet, sen de süt iç. Bugün herkes yatmadan önce azıcık süt içsin. Sonra yine görüşürüz. Hoşça kalın.